Anlatabilir bana? Haydi dinleyelim seni.
İlk başta biz mektup gönderdik. Geri karşılığı gelmişti.
Teklif sizden geldi.
Evet.
Sivas'a mektup yazdınız.
Evet, biz yazdık.
Ne dediniz mektupta?
Tanıştık. Benim ismimi so- söyledim. on yaşında olduğumu söyledim. Kardeşlerimi söyledim. Ne hayvan beslediğimi söyledim.
Hayvan da besliyorsun.
Evet. Ne istediğimi, ne sevdiğimi söyledim. Hangi müzikleri sevdiğimi söyledim, söyledik.
Onlar size ne cevap verdi?
Onlar da kendi illerini yani nasıl olduğunu söyledi. İşte Sivas Kangal meşhur olduğunu falan söyledi işte.
Sivas'ın Kangal, Kangal köpeği meşhur.
Sivas Kangalı. Evet. Sivas Kangalı köftesi.
Peki Kahramanmaraş'ın nesi meşhur dediniz siz?
Tarhanası, dondurması, acı biberi.
Vah vah, acı biberi. Seviyor musunuz?
Toz biberi. Evet.
Yiyebiliyorsunuz hepiniz de. Üste ne gelebilir bunun? Bir düşünün. Ne yapabilirim bunun üstüne?
Ağaç yapabilirsiniz.
Bu ne o? Süper. Ağaca gitti. Buradan dalları bir kısmı ağacın arkasından gitti. Hemen güneş vurmuş. Ağacın her yeri aynı renk değil. Bakın.
İsmim Ziver Kaplan, Kastamonu'dan katılıyorum. Bu yıl dördüncüsünü düzenlenen Türkoğlu Resim Çalıştayı'na davet edildiğim için öncelikle Belediye Başkanımız Osman Okumuş ve dostumuz, kardeşimiz sevgili Akif Orçan'a çok çok teşekkür ederim. Bu çalıştayların toplumun gelişmesinde, sanatın önemsenmesinde çok çok önemli bir rolü var. Ee, bu çalıştayların tabii Türkiye'nin birçok yerinde yapılmasına rağmen böyle bir ilçede yapılması daha anlam kazanıyor.
Ben e, Gamze Kılıç, Gaziantep'ten katılıyorum. E, Türkoğlu Sanat Çalıştayı'nın bu yıl dördüncüsü düzenleniyor ve üçüncü günündeyiz. E, çok güzel eserler çıktı ve cum-, e, Cuma günkü sergimize bekliyoruz. Osman Okumuş, Osman Okumuş'a ve e, kuratör Mehmet Akif Orçan'a teşekkür ediyorum.
Adım Gülay Birben.
Çalıştay'a Ankara'dan katılıyorum. Bir birçok çalıştaylara katıldım ama Türkoğlu Belediyesi'nin yapmış olduğu bu çalıştaya katılmaktan özellikle çok mutluyum. Çünkü e, at kültürünü taşıyan, bu kadar atla iç içe olan bir yerde benim resim temam olan e, atla birleşmesi mükemmel oldu. Sayın Başkanım Osman Bey'e bu, bu sanata yaklaşımından dolayı çok teşekkür ediyorum. Eminim ki bundan sonra da bu güzel çalışmaları sürdüreceğine inanıyorum.
İsmim İrem Nurgül Açtı. Kahramanmaraş Güzel Sanatlar Lisesi son sınıf öğrencisiyim. Bugün burada birçok ressamla tanıştık. Resimlerini yerlerinde inceleme fırsatı bulduk. Etkinlik bize çok şey kattı. Etkinliği düzenleyen Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş'a teşekkür ederiz.
Adım Zehra Hafızoğlu, Güzel Sanatlar Lisesi öğrencisiyim. Bugün burada Türkoğlu'nda dördüncü Ulusal Sanat Çalıştayı'ndayız. Türkiye'nin farklı yerlerinden ressamlar geldi. Ee, çalışmalarını inceledik, konuştuk. Güzel bir etkinlikti. Bu etkinliği organize eden Akif Orçan hocama teşekkür ediyorum.
İsmim Esra Karip, Kahramanmaraş Güzel Sanatlar Lisesi'nin üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, üniversiteye başlamadan, yani üniversite sınavına girmeden önce bizim için çok güzel bir fırsat oldu. Burada farklı teknikler görmek, farklı e, ressamlarla tanışmak bizim için gayet iyi bir fırsattı. Böyle bir yerde bulunduğum için çok mutluyum. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar, ben Tülay Deniz Gümüş. Ee, İstanbul'dan geliyorum. Resim öğretmeniyim lisede. Ee, burada olmaktan çok mutluyum. Çünkü harika ressamların davet edildiği harika bir çalıştay. Bu yıl dördüncüsü düzenleniyormuş. Ee, bu etkinlikte büyük rol oynayan Sayın Belediye Başkanımız Osman Okumuş'a katkılarından dolayı Akif Hocama çok teşekkür ediyorum. Ee, Cuma günü sergi açılışımız var. Bütün halkımızı buraya davet ediyorum.
Resimler çok güzelmiş. İnceledik. Sayın Başkanımıza çok teşekkür ederiz.